Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu sohbetimizde İmam-ı Şafii'nin hakkında şayet Kur'an'da başka bir şey nazil olmasaydı şu pek kısa sure bile insanlara yeterdi. Bu sure Kur'an'ın bütün ilimlerini kucaklıyor. İnsanlar sadece bu sureyi tefekkür etselerdi bu onlara yeterdi dediği Asr suresini izah etmeye çalışacağız. Allah Celle Celaluhu bu surede şöyle buyuruyor. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyandadır. Evet, Allah'ın insanlara vermiş olduğu en büyük nimetlerden biri de boş vakittir, zamandır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın buyurduğu gibi iki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakittir. Evet, zamanlarını iyi değerlendirmeyen, vaktini, ömrünü Allah'ın, Resulullah'ın gösterdiği şekilde geçirmeyen insanlar zamanlarını günahlarda, boş ve yararsız şeylerde geçiren insanlar ziyandadır. Ancak iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirine sabrı tavsiye edenler başkadır. Evet, İbn-i Aşur'un da beyan ettiği gibi eğer bir insanda dört özellik bulunursa o insan kurtulmuştur. Eğer bir insanda bu dört özellik bulunmasa o insan husrandadır, zarardadır. Peki bu hasletler, bu vasıflar nelerdir? Birincisi, samimi bir şekilde iman etmek. İkincisi, dünya ve ahiret için yararlı işler yapmak. Yani dinin emrettiklerini yerine getirmek, yasakladıklarından kaçınmak. Üçüncüsü, hakkı tavsiye etmek. Dördüncüsü ise sabrı tavsiye etmektir. Eğer bir insanda bu dört vasıf bulunursa o gerçekten kurtulmuştur. Eğer bir insanda bu dördü bulunmasa o kişi gerçekten dünya ve ahirette zarar ve husran içerisindedir.
Evet, bu surenin öneminden dolayı Peygamber aleyhissalatu vesselamın ashabı, sahabe-i kiram bir araya geldiklerinde bu sureyi okuyup öyle ayrılırlarmış. İşte bu hakikati Mehmet Akif Ersoy şu şekilde dile getirmiştir. Halık'ın namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i vel Asr'i okurmuş bu neden. Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah, başta iman-ı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana husran artık. Evet, bu surenin önemini İmam Şafii rahmetullahi aleyhi en güzel şekilde beyan etmiş. Ashab-ı kiram da ayrılmadan önce bu sureyi birbirlerine okurlarmış. Ve Mehmet Akif Ersoy da güzel bir şekilde bunu dile getirmiştir. Evet, büyük alimlerden biri de Asr suresinin manasını pazarda buz satan birinden öğrendim diyor. O şahıs sabahleyin pazara çıkar ve şöyle seslenirdi: Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Onun bu sözünü işitince işte insanın husranda, zarar ve ziyan içerisinde olmasının anlamını budur dedim. Çünkü insana verilen ömür de buz gibi her saniye erimektedir. Eğer insan ömrünü ziyan eder, maddi ve manevi herhangi bir şey kazanmaz veya ömrünü yanlış yerlerde tüketir ve böylece zaman israfında bulunursa, bu durum insanın husranına neden olur. Rabbim cümlemizi bu sureyi hakkıyla anlayıp yaşayan salih kullarından eylesin. Ya Rab, bizleri zamanın ve ömür sermayesinin kıymetini bilip onu Allah'ın göstermiş olduğu şekilde değerlendiren, yaşayan salih kullarından eyle. Ya Rab, Cümlemizi imanla, salih amelle, namazla, oruçla, zekatla, zikirle, duayla, şefkat ve merhametle cennete bilet alan salih kullarından eyle. Ya Rab, küfürle, şirkle, nifak ve fıskla, kumarla, zinayla, faizle, içkiyle, gıybet ve iftirayla cehenneme bilet alanlardan eyleme. Ya Rab, bizleri rehberi Kur'an ve Muhammed Mustafa olan salih kullarından eyle.